Çok büyük bir gurur. Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk, Türkiye tarihinde ilk. Ne hissediyorsunuz peki? Çok acayip bir şey olmalı. Çocukluğundan beri, gençliğinden beri bu hikayeyle böyle bir tutkusu var. Ve onu gerçekleştirmek, bana da bir parçası olmak nasip olduğu için çok mutluyum. Yani çünkü inanılmaz büyük bir aşkla, büyük bir tutkuyla bu hikayeye asıldı. Ve onun bu hayalini gerçekleştiriyor olmasından tabii ki çok mutluyum. İzmir Büyükşehir Belediyesi için çok büyük bir gurur. Yani bize bunu yaşattığınız için bir kere hepinizi ayrı ayrı kutluyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sizler tabii ki çok gururlusunuz ama bizleri de çok gururlandırdınız. Yani çok mutlu olduk. Haberi aldığımızda çok sevindik. Bu Büyükşehir Belediyesi'nin tarihine kaydolacak bir şey. Hiçbir başarı cezasız kalmaz evlatlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizden daha büyüğünü, daha fazlasını hep bekleyeceğiz. Dünya şampiyonuyuz.
5 sene evvelsinden planlanan bir başarı esasında. Güzel bir başarı oldu. O günden bugüne yaptığımız havuz yatırımıyla da doğru orantılı bir havuzumuz oldu.
Evet.
Üstünü kapattık sayenizde, sağ olun. Onunla birlikte de bu başarılar geldi.
Avrupa Kupası ama son olmayacak. Farkındalık da çok yüksek. Herkes bunun farkında büyük bir başarı olduğunu ve bu imkanlar arttıkça işte yaş ortalaması kızların Hüseyin abi 18,5, biz sportif altyapıyı iyileştirdikçe.
Evet, evet. 18.
İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak sonrasında hani Türkiye adına ilk defa böyle bir başarıya sahip olduk. Onun için bu bizi ekstra mutlu ediyor ve bu kupa ilk defa düzenlendi. Bu kupanın ilk sahibinin de bizim olmamız mutlu edici.
Çok iyi. Çok iyi. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.